Mutlu olmak hepimizin hayatında önemli bir hedef. Ancak mutluluk kavramı oldukça soyut bir kavram ve pek çok insan için mutluluğa ulaşmak zor bir hedef gibi görünüyor. Neyse ki son yıllarda yapılan araştırmalar sayesinde mutluluk üzerine bilimsel olarak kanıtlanmış birçok teknik ve yöntem keşfedildi. Bu yazıda mutluluğun bilimini ve beyninizi nasıl mutlu edebileceğinizi keşfetmek için size birkaç ipucu vereceğim. Beyninizi mutlu etmek için üç yol. Teşekkür etme alışkanlığı. Gününüzün bir bölümünü kendinize ve başkalarına minnettarlıkla geçirin. Her sabah uyanır uyanmaz, gününüzün başında kendinize üç şey belirleyin ve bunları ne kadar minnettar olduğunuzu düşünerek düşünün. Bu küçük bir egzersiz, mutluluğunuzu artırmaya yardımcı olacaktır. Meditasyon. Meditasyon, zihninizi ve bedeninizi dinlendirmek, sakinleştirmek ve odaklanmak için güçlü bir araçtır. Meditasyonun beyinde nöroplastisiteyi artırdığı ve mutluluk hormonu olarak bilinen serotonin düzeylerini artırdığı gösterilmiştir. Günde en az beş on dakika meditasyon yapmak, mutluluğunuzu artırmak için iyi bir başlangıç olabilir. Egzersiz, egzersiz yapmak, bedeniniz için iyi olduğu kadar zihniniz için de faydalıdır. Egzersiz yapmak beyinde dopamin adı verilen mutluluk hormonlarının salınmasına yardımcı olur. Günde en az otuz dakika egzersiz yapmak, mutluluğunuzu artırmak için harika bir yoldur. Mutluluk, herkesin ulaşabileceği bir şeydir. Yapılan araştırmalar mutluluk üzerine kanıtlanmış pek çok yöntem ve teknik olduğunu gösteriyor. Kendinize zaman ayırarak, beyin sağlığınızı güçlendirerek ve yukarıda belirtilen yöntemleri kullanarak mutluluğunuzu artırabilirsiniz. Hatırlayın, mutluluk arayışı bir yolculuk, hedef değil. Kendinize izin verin, deneyin ve mutluluğunuzu keşfedin.